Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz uzun ve kısa kavramı. Evet, hazırsanız başlıyoruz. İlk resmimize bakalım. İlk resimde ne görüyoruz? İki tane yılanımız var. Peki kısa olan yılanı daire içine alır mısınız lütfen? Şimdi de sıradaki resmimize bakalım. Evet, resimde ne görüyoruz? İki tane çocuk var. Peki uzun olan çocuğu daire içine alır mısınız lütfen? Şimdi de bu resmimizi inceleyelim. Bu resimde de iki tane ağacımız var. Peki uzun olan ağacın üzerine çarpı koyar mısınız lütfen? Şimdi de bu resmimizi inceleyelim. Bu resimde de her sırada kısa olanı daire içine alır mısınız lütfen? Bu resmimize bakalım. Evet, ilk sırada iki tane kalemimiz var. Peki kısa olan kalemi daire içine alır mısınız? Evet, şimdi de ikinci sıramıza bakalım. Ne görüyoruz? İki tane silgi. Peki uzun olan silgiyi daire içine alır mısınız? Şimdi de üçüncü sıramıza bakalım. Evet, ne görüyoruz? İki tane cetvel. Peki kısa olan cetveli daire içine alır mısınız? Şimdi de son sıramıza bakalım. Son sıramızda ne görüyoruz? İki tane boya. Peki boyalardan uzun olan daire içine alır mısınız lütfen? Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde uzun ve kısa kavramını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.